Sizlerle birlikte o gene değişik Minecraft oynuyoruz. Ben kendime yeni bir tane ev aldım. Hemen evime gidin. Bu yenisi. Evimi tanıtacağım. İlk önce ben bahçeme ayrıyetten şöyle bir ev yaptım. Aa, buradaki camları kim kırdı? Burada ben gizli kapı yapmıştım. Dolap koydum dolabın arkasına. İlk öncelikle burada bir tane güzel dolabım var. Ay, oturma odam var. Burada da küçük gene bir oturma odanı, oturma alanı. Burada koşu bandım. Koşuyoruz burada. Burada mutfağım var. Küçük bir tane Amerikan mutfak. Ha, üst kat en sevdiğim. Siz de çalışırsınız. Burada ilk girişte böyle bir tane balkon var bu odamda. Şurada bir tane detay var. Burası düştüm. Burada bir tane banyo var. Dolaplarım falan var. Gardırop, yatak, kozmetik ürünleri, çiçek falan, özel sistemim var burada. Burası böyle. Bence evim güzel. Bu ayrıyetten yaptığım yeri gösteriyorum. Bakın. Hayır, ay, hayır, kilitlememişim. Burada böyle. Burası ayrıyetten bir oyun alanı gibi bir yer. Burayı böyle çek. Burada kendime aynadan bakıyorum. Burada oturuyorum. Bilen burası da böyle bir yer. Burada spor yapıyorum bahçemde. Böyle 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 spor yapıyorum. Şimdi evimi tanıttı. Bir de şu ilk önceki evimde bir sürü bütün eşyalarımı sattım diyebilirim. Bize saldırmasınlar. Gidin yukarılarda bir tane benim sevdiğim araç var. Böyle uçabilen o da ama harika ya. Şu marketin üstünde ben ilk gördüğümde şurada herhalde. Sırtımda araba var. Emanet izleri. En iyi gelen İngiliz. Konuşamadım. En iyisi konuşmayayım. Burada da bir yer var. Nerede ya? Ben inşallah konuşmayı unutmam gene. Yok yok yok.
Nereye koydum ya bunu? Miço, Miço gel buraya Miço. Musto. Ay ben salak mıyım öyle konuştum? Ay gene salak gibi konuştum ben. O ne olacak, o ne olacak? Ha, burada varmış zaten. Ama bir sürü yanıma çok fazla hayvan aldım. Bakın şuna tıklıyorum. Para yağmuru köpeklerim alıyor. Ay köpekler. Ama lan onlar benim. Hadi gelin. Aa, arkadaşlarım. Buna binmiştim ben. Maalesef şurada kalacağım. Bakın şurada silahçı var. Ona bir el ateş edeyim. Arkadaşlar bu evcil hayvanlarını sileceğim. Çünkü çok olunca sevmiyorum. Tek bir tane. Ha, size acayip bir şey göstereceğim. Ben bu şeyi çok seviyorum. Kedi bir git. Sen. Şunu da sileceğim. Tek şunu kalsın. Bu da silsin. Ha bak ben buna tıklıyorum. Sıra App diye bir uygulama, bir şey, düğme var. Bakın. Böyle gezebiliyorum bunlar. Benim Aa, Türk var burada. Gel gel. Gel, Türk var orada. Türk. Kişiyi ekle. Hı, tamam. Gene ortada için. Ateşini açıyorsunuz lan. Babaları gelsin oğlum. Silah sesi geldi dışarıdan. Yemin ederim gerçek hayatta. Evde oturuyorum şöyle koltukta. Babaları gelsin oğlum. Nerede lan? Benim mermim bitmez kardeş. Şimdi sizden sonra söyleyeyim. Oha, gene silah sesi geldi. Korkuyorum. Bugün de Fener'in maçı var Samsun'la. Arkadaşlar bitirmek zorundayım. Videoyu kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.